Hepinize selamlar. Bu bölümde Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Levent Gök'ü ağırlıyoruz. Levent Bey'le ağırlıklı olarak altılı masa toplantılarını konuşacağız. Biliyorsunuz ilk turu tamamladı altılı masa toplantıları, görüşmeleri. Dolayısıyla ikinci turda artık bizleri, halkı neler beklediğini, bu masadan neler çıkacağını konuşacağız Levent Bey'le. Bir de gündeme dair bazı başlıkları daha konuşuyor olacağız. Öncelikle Levent Bey, yayınıma hoş geldiniz. Sizinle ikinci kez röportaj yapıyorum. İlk röportajı Artı Gerçek TV için yapmıştım. Onun üzerinden çok uzun bir zaman geçmedi ama Türkiye'de o kısa süre içerisinde de aslında siyasi açıdan özellikle çok fazla değişim oldu ve seçim satma haline girdiğimiz, tam anlamıyla girdiğimiz bir sürecin içerisindeyiz. İlk sorum şu olacak. Altılı masa, altı parti temsilcisinin, altı farklı görüşteki partinin bir araya geldiği bir masa, altılı masa ve belli periyotlarda toplandılar, ilk turu da tamamladılar. İlk turda son yapılan toplantıdan hareketle konuşacak olursak ortak adayın nasıl olacağına dair bir profil çıktı. Fakat şöyle eleştiriler de yöneltildi zaman zaman ve son toplantıdan sonra da yapıldı yine bu eleştiriler. Eskisi kadar heyecan vermediği yönünde ya da işte bir altın gününe mi dönüşüyor şeklinde bir takım eleştiriler de yöneltildi. Tabii bu eleştirilerin en büyük nedeni de hem halkta hem de medyada ortak adayın artık belirlenmesi konusunda hem bir sizlere yönelik bir baskı hem de bir aceleci tavır da vardı. Ve bunun yanı sıra aslında adayın yanı sıra da altılı masanın özellikle de seçime yaklaştığımız süreçte ekonomi, işte hak, hukuk, ülkedeki adaletsizlik konusuyla ilgili ve birçok başlıkla alakalı nasıl bir yol haritası çizeceği, mesela parlamenter sisteme geçiş de var bunun içerisinde. Henüz belli olmadığı için bir heyecan yaratmadığı yönünde bir takım eleştiriler yöneltildi. Siz bu ilk turu ve bu eleştirileri nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz altılı masaya millet masası diyoruz Canan Hanım. Şimdi tabii <clears throat> Türkiye'de giderek artan kutuplaşmada, siyasetin çok sert bir zeminde geliştiği sürece baktığımızda birbirinden değişik programları ve görüşleri olan ve duruşları olan altı partinin bir kere bir araya gelmesi çok kıymetli bir çalışma. Yani bu dışarıdan bakıldığı zaman yurttaşlarımızın gördüğü tablo şudur. Evet, bu partiler farklı bir parti. Her biri bazı konularda ayrı düşünüyorlar ama bir araya geliyorlar. Bu altı parti neden bir araya geliyorlar? İşte bu çok kıymetli. Yani Türkiye'de çok uzun zamandan beri görülmeyen bir durum. Kutuplaşmanın ve siyasetin sert düzeyini düşündüğümüzde birbirinden farklı düşünen altı partinin bir araya geldiği bu ortamdaki esas gaye işte toplumu kutuplaştırmadan çıkartabilmek. Yani belli farklı olan partilerin belli görüşlerde, belli düşünüşlerde ortak düşünceleri geliştirebildiğini göstermek ve siyaset iklimini yumuşatmak ve bir yandan da karşı tarafta iktidarın oluşturduğu Cumhur İttifakı'na karşı da güçlü bir duruş sergilemek. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde yani herkesin önemli ölçüde altılı masa, millet masası diye nitelendirdiğimiz masanın önemli bir karar birliği içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu karar birliği şudur ve çok nettir. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucube sistem çökmüştür. Türkiye'de bu sistemle bir tek adam rejimi kurulmuştur. Bu tek adam rejiminin kuralsız ve toplumu ayrıştıran uygulamalarıyla toplum değişik kamplara, çok sert kamplara ayrılmıştır ve tek adam rejiminin kuralsızlığı Türkiye'yi ekonomik anlamda, sosyal anlamda, siyasi anlamda çökertmiştir. Bir kere buradan bir çıkış gerekiyor. Bir kere altılı masa ya da millet masası dediğimiz masanın öncelikli hedefi tek adam rejiminin sona ermesi. Ana çıkış noktası bu. Ve bunu gerçekleştirmek için de güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeyi taahhüt ediyor buradaki siyasi partiler ve liderleri. Dolayısıyla Türkiye'nin geleceğine ilişkin çok önemli tespitler bu masa tarafından yapılıyor ve ülkeyi yöneten iktidara karşı da bir ortak duruş sergileniyor. Şimdi iktidara karşı neden ortak duruş sergileniyor? İşte iktidarın kendi siyaset alanı içerisinde MHP ile beraber geliştirmiş olduğu siyaset anlayışı Türkiye'yi bugün hangi alanda bakarsanız bakın uçurumlara doğru götürüyor. Ben bu programımıza katılırken az önce Dikmen Caddesi'nde Dikmen'deki esnaflarımızı gezdim Canan Hanım. Yani herkese haliniz nedir diye sordum. Yani şu anda girdim, siz beni bağladınız, konuşuyoruz. Onlarca esnafımızın her biri ayrı dertte. Yani dükkan kiralarını ödeyemiyorlar, elektrik giderlerini karşılayamıyorlar, çalışanlarının parasını ödeyemiyorlar.
Ve önceki yıllara kıyasla ciroları çok düşük. Yani herkes utanma belası evine karşı, ailesine karşı bir sorumluluğun gereği olarak ayakta kalma mücadelesi veriyor. Yoksa açık gördüğümüz dükkanlar kar ettiği için değil, yani günü nasıl kurtarabilirizin arayışı içerisinde. Ekonomi böyle, esnaf böyle, çiftçinin durumu daha vahim. Yani biz harıl harıl bütün ilçeleri gezerken gördüğümüz tablo tarım kesimi çökmüş, esnaf çökmüş. Bunun yanında dar gelirler, yoksul kesim giderek artıyor. Açlık sınırı her gün artık bir basamak bir basamak daha artıyor. Ve asgari ücretin çok altında, daha doğrusu çok üstünde kalan bir açlık sınırıyla karşı karşıyayız Türkiye'de. Şimdi bu tabloda bu iktidarın Türkiye'yi yönetemediği bir atmosferde elbette altılı masanın çok dikkatli, çok soğukkanlı ve süreci çok iyi götürmesi gerekiyor. Bu toplantılar sadece millet masasının liderleriyle birlikte yapılmıyor. Birçok komisyon kuruldu. Seçim güvenliğinden tutun da ekonomi anlamında, başka alanlarda, anayasa anlamında, pek çok alanlarda bir işbirliği masaları ayrıca da çalışıyor liderlerden farklı olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar hem elbette ki zaman alıyor çünkü her parti kendi yetkili organlarıyla bu konularda görüşerek bunları bir sadeleştiriyorlar. Ama sonuçta çok bir birlikteliği daha da pekiştirecek çalışmalar ardı ardına geliyor. Ben toplumun tabii beklentileri biliyoruz ama toplumun beklentilerinin en önceliği seçim ne zaman gelecek?
Hı hı.
Dolayısıyla altılı masa bu dikkati gösterirken seçim takvimi de öne alıyor ve diyor ki seçim takvimi açıklandığı zaman biz zaten adayımızı açıklayacağız. Ben yine de Ekim ayında yapılacak liderler toplantısını önemsiyorum.
Neden?
<laughs> Sayın Akşener'in de bir...
Aday çıkar mı oradan?
Tabii ben liderler adına bir şey söylemem mümkün olmayabilir ama örneğin dün Sayın Akşener olabileceğini ifade etti.
Hı. Evet.
Bu konuda tabii karar verici olanlar Sayın Genel Başkanlar.
Evet. Hı hı.
Yani dolayısıyla bu kararın bir an önce verilmesi ya da seçim takvimi açıklandığı zaman verilmesi konusundaki takdiri kendileri kullanacaklar.
Hı hı.
Ama hiç kimse merak etmesin. Son derece sağduyulu ve serin kanlı yürüyen bu millet masası yurttaşlarımızın karşısında çok güçlü bir şekilde bir seçenekle duracaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Şimdi İYİ Parti lideri Meral Akşener kendisine yöneltilen bir soru üzerine söz 2 Ekim'de açıklayacağım diyerek aslında bu sinyali verdi ama tabii ki biz de merak ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşü nedir bu anlamda? Yani partide de böyle bir görüş hakim mi? 2 Ekim'de bir adayın çıkacağı yönünde. Buna ek olarak şunu da sormak isterim. Şöyle bir iddia da var. Bu değerlendirmenin de parti içinde özellikle de Hem altılı masada hem de CHP içerisinde yapıldığı konuşuluyor. Sadece ortak adayın açıklanmayacağı, aynı zamanda ortak adayla birlikte kabinenin de açıklanacağı iddiası var. Ne diyor lütfen?
Ya ben işte Cumhurbaşkanı yardımcıları ya da bakanlarla ilgili tasarrufun daha ileriki tarihlerde olabileceğini öngörüyorum.
Hı hı. Hı.
Yani önce bir Cumhurbaşkanı tarifi gündeme gelecektir, geliyor zaten.
Hı hı.
Yani ben bu konuda millet masasında da bir sıkıntı yaşanacağını zaten öngörmüyorum. Bu konuda yapılan çalışmalarda bir kere bir hem ekonomiye vakıf hem bürokrasiyi bilen, devleti bilen bir ve demokrasiyi özümsemiş ve parlamenter sisteme geçiş konusunda herkese güven veren bir ismin olacağı konusunda zaten tarifler yapılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tariflere baktığınız zaman da altılı masanın ya da millet masasının bu işi kolayca çözeceğini ben öngörüyorum.
Hı.
Bu konuda kamuoyunda da gelen talepler, beklentiler herkesi belli bir düşünceye zaten sevk etmiştir. Belli bir karara zaten sevk etmiştir. Ama dolayısıyla ben liderlerin inisiyatifli olan bir konunun yani çok kendi açımızdan tartışılmasında uygun bulmuyorum.
Hı hı.
Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Cumhurbaşkanı kim olmalı derseniz her partinin kendi en sade üyesinden en üst düzeyine kadar herkesin aklından geçen isim kendi partisinin genel başkanlarının bu işe uygun olacağıdır.
<chuckles> Evet. Evet.
Bu çok doğaldır. Yani diğer bütün partilerin üyeleri açısından da doğaldır.
Hı hı.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili, bir üyesi olarak ben Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını yürekten isterim.
Hı hı. Peki Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını masaya sundu mu? 2 Ekim'de mi sunacak? Nedir oradaki yanıt?
Altılı Masa'da, Millet Masası'nda şu ana kadar yapılan tartışmalarda bir aday ismi konusunda bir telaffuz edilmediği masaya katılan liderler tarafından değişik zamanlarda açıklandı.
Hı hı.
Aday tarifi yapılıyor ama bu aday tariflerine baktığınız zaman da sizi genel başkanımıza götüren tarifler var. Dolayısıyla herkesin bir fikri hazırlığı bu süreç içerisinde makul bir şekilde mutlaka olmuştur. Ve dediğim gibi ben kendi açımdan genel başkanımın olmasını arzu ederim. Ben genel başkanımızın çok rahat bir seçimle kazanacağını öngörüyorum. Şu ana kadar yapmış olduğu açıklamalar, hükümete yaptırmış olduğu icraatlar, topluma rahatlaması konusunda vermiş olduğu mesajlar <coughs> dikkate alındığında genel başkanımız ülkeyi yönetmeye talip olduğunu mesajları da zaten kendisi kamuyla paylaşıyor.
Evet, onları da soracağım birazdan son açıklamaları özellikle. Hı hı. Evet, özellikle de son videosu üzerinden de bir sorum olacak ama ondan önce bu konuyu şöyle noktalayalım isterim.
Evet.
Bu iddia da önemli. Bekir Ağırdır bir yorum olarak bunu gündeme getirdi. Aslında Bekir Ağırdır gündeme getirmeden önce ben de parti koridorlarında bunu duymuştum. Altılı Masa toplantısından önce bu iddiayı duymuştum. O da şuydu: belediye başkanlarının artık aday listesinden çıkarıldı. Yani Mansur Yavaş, ABB Başkanı Mansur Yavaş, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun artık listelerde yer almayacağı ya da masaya aday olarak sunulmayacağı yönünde, bu konunun tamamen kapatıldığı yönünde bir tartışma yaşanıyor. Bu hafta yoğun bir şekilde konuşuldu, tartışıldı. Bu doğru mu? Tam olarak çıkarıldı mı? Kesinleşti mi böyle bir durum?
Yani Sayın Genel Başkanımız birçok yerde yapmış olduğu toplantılarda belediye başkanlarımızın işine devam edeceklerini çok açık bir şekilde söyledi. Yani belediye başkanları halktan yetki aldılar, görev sürelerini tamamlayacaklar tarzındaki söylemlerini üstüne basa basa birçok yerde ifade etti. Dolayısıyla halkın oylarıyla seçilen belediye başkanlarımızın görev sürelerini tamamlamaları en makul olanıdır. Ve genel başkanımız da bu meseleye böyle bakıyor. Doğal olarak bir genel başkanın adaylığının konuşulduğu ve dile getirdiği bir atmosferde bir kere bütün partilere düşen genel başkanın etrafında kenetlenmektir Canan Hanım.
Bu açıklamanızdan çıkarıldığı yorumunu çıkarabilir miyiz? Listeden çıkarıldıkları yorumunu çıkarabilir miyiz bu açıklamanızdan?
Yani parti teşkilatlarında böyle bir değerlendirme zaten yapılmıyor. Genel başkanımızın olması yönündeki değerlendirmeler çok çok ağırlıklıdır Canan Hanım. Öyle söyleyeyim.
Peki şeye ne diyeceksiniz? İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Gerçi Meral Akşener bir düzeltme yaptı o açıklamayla ilgili ama sizlerin görüşlerini de merak ediyorum. Mansur Yavaş'ın isminin sahada konuşulduğunu, ön plana çıktığını açıkladı Buğra Kavuncu. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Neden altılı masada yer alan bir partinin, özellikle Millet İttifakı'nın bileşeni olan bir partinin il başkanı böyle bir açıklama yaptı? Bir görüş ayrılığı mı var?
Şöyle, elbette bu tartışmalar kamuoyunda sıklıkla yapılıyor.
Hı hı.
Sorumlu mevkide olanların her birinin bir kere çok daha dikkatli bir dil kullanmaları siyaset kurumunun ve altılı masanın ve millet masasının yararınadır. Doğaldır ki ben konuşmamın başından beri özenle şunun altını çizmeye gayret ettim.
Yani benim elbette genel başkanın aday olması konusundaki büyük bir hevesim ve heyecanım var ama sonuçta bu kararı verecek olan altılı masadaki liderlerin bizzat kendileridir. Ve hepimiz o karara uyacağız ve saygı göstereceğiz ve arkasına duracağız. Kim olursa olsun aday. Dolayısıyla bu konuda açıklamalarda bulunan herkesin genel başkanlardan gelecek yanıtı beklemelerinin uygun olacağı şeklindeki değerlendirme yapmaları bence daha uygun olur.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu dün bir video yayınladı Twitter hesabından. Çok da ses getiriyor paylaştığı videolar Kılıçdaroğlu'nun ki son paylaştığı birkaç videodan sonra iktidarın belli adımlar attığını biz gördük yaptığı açıklamaların hemen ardından. Dün de öyle oldu. İcralık olan vatandaşlarla ilgili, yurttaşlarla ilgili bir takım açıklamalarda bulundu ve onlara çağrıda bulundu. Dedi ki ödemeyin, işte bunlar dedi işte tefecidir. Kapınızda işte avukatlar sizi arayacaklar, evrak gönderecekler.
Evet.
Bu borçları ödemeyin diyerek halkı uyardı. Ardından hemen bir açıklama geldi iktidar kanadından ve 6 milyon, ki çok dehşet verici bir rakam bu. 6 milyon yurttaşın elektrik, doğalgaz, su, işte telefon gibi temel giderlerini, yani icralık olan temel giderlerinin bir bölümünü devletin üstleneceği yönünde bir takım açıklamalar yaptı. Bu arada Sabah gazetesi de manşetini değiştirmiş gece. O da <laughs> çok konuşuluyor bu konuyla alakalı. Şimdi bu önemli, çok önemli. Burada tabii şöyle bir yorum yapıldı. Daha önceki açıklamaların ardından iktidarın adım atması durumunda da aynı yorum yapılmıştı. Anladığımız kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na bürokratlardan bilgi ve belge akışı hızlanmış gibi görülüyor. Nasıl yorumlarsınız ve bu konuda bizi bilgilendirirseniz çok seviniriz. Çünkü bürokratlara uzun süredir çağrı yapıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Şu an bürokratlardan bilgi akışı, belge akışı hızlandı diyebilir miyiz?
Elbette yani bu konuda Türkiye'nin her yerinden kamu kurumlarına çalışan, halkını, yurdunu seven namuslu bürokratlar yapılan bütün yanlışlıkları gördükleri için bu konuda onlar da bir gayret içerisinde bulunuyorlar ve hem bizleri hem de genel merkezimizi bilgilendiriyorlar. Sonuçta bürokratlar da bu Türkiye Cumhuriyeti'nin birer yurttaşı ve onlar da ülkenin ne kadar kötü yönetildiğini başında bulundukları birimler içerisinde zaten görüyorlar. Genel Başkanımız da elbette bunların her birini dikkatlice birkaç yönden de test ederek, doğrulatarak Bunları bir değerlendirmeye alıyor ve açıklamalarında bulunuyor. Az önce ifade ettiğiniz gibi varlık şirketleri ilgili açıklamada bunlardan bir tanesi. Yani Türkiye'de bir varlık şirketleri kurulmaya başlandıktan sonra bankalar tahsil edemedikleri alacaklarını cüzi bedellerle bu varlık şirketlerine devretmeye başladılar. Yani örnek veriyorum, rakam küçük olsun ki akılda kalması açısından. Banka toplam 200 liralık bir alacağı varsa bu alacağını tahsil edememişse bunu 10 liraya varlık şirketine veriyor. Ondan sonra bütün yurttaşlar varlık şirketinin bu icra baskısı tehdidiyle karşı karşıya kalıyor. O 10 lira belki 300 liraya varıyor belki tahsilatı. Yani gerçekten halkımızın çok sıkıntılı olduğu alanlardan bir tanesidir. Banka bir yandan hem kendi tahsil etmesi gerekirken alacağından vazgeçiyor. Yandaş varlık şirketlerine dosyaları ucuz bedelle devrediyor. Ama varlık şirketleri kat kat bir artan meblağlarla bu tahsilatı yapıyorlar. Genel Başkanımız buna dikkat çekti dün ve bu paraları ödemeyin.
Bir de tehdit ederek yapıyorlar.
Evet, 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 evet. Şimdi neden böyle Genel Başkanımız bu ifadeyi kullandı böyle? Çünkü gerçekten varlık şirketlerindeki sistemi ben hukukçu olduğum için biliyorum. Yani bütün yurttaşların üzerinde ağır bir baskıyla tahsil edildikleri bir kuruş dahi bırakmamasınca. Yani iğneden ipliğe ne varsa tahsil etmeye çalışıyorlar ve karlara kar katmak istiyorlar. Şimdi böyle bir devlet anlayışı olabilir mi? Yani bu öyle bir devlet anlayışında siz halkınızı, yurttaşlarınızı savunmasız bırakıyorsunuz, alın diyorsunuz. Serbest piyasa koşullarında işte varlık şirketlerin insafına terk ediliyor. Çaresiz bırakılan bir yurttaşlardan bahsediyoruz. Yani böyle bir tablo sosyal devletin kabul edeceği bir tablo değildir. Dolayısıyla Genel Başkanımızın bu çıkışı da yurttaşlarımızı tamamıyla korumaya dönük bir anlayış ve varlık şirketleri kanalıyla da zenginleşen şirketleri de bir ihtardır ayrıca.
Son olarak bir de ifade özgürlüğü, hak ve özgürlükler konusuyla ilgili de görüşlerinizi almak isterim.
Evet.
Maalesef bir süredir özellikle de yaşam standardına, insan, yani ağırlıklı olarak da kültür, sanat ve müziğe kafayı takmış durumda iktidar tabiri <laughs> caizse. Bir süredir festival yasaklarını konuşurken ve buna tepki gösterirken zaten yine özellikle de aşırı dinci, işte tarikatlar, cemaatler gibi aşırı dinci grupların, daha doğrusu aşırı muhafazakar grupların hedefinde olan şarkıcı Gülşen Çok eski bir videosu esasında, çok eski bir sahne konuşmasının dolaşıma sokulmasıyla, işte İmam Hatiplilerle ilgili kullandığı bir ifadenin dolaşıma sokulmasıyla hedef gösterildi dün itibariyle ve jet hızıyla hakkında soruşturma başlatıldı ve yine jet hızıyla hakkında gözaltı kararı verildi bu ülkenin sanatçısının.
Evet. Evet.
Bunu nasıl yorumlarsınız? Yani şu minvalde soruyorum Levent Bey, biliyorsunuz bu ülkenin Cumhurbaşkanı kadınlara sürtük dedi, tırnak içinde sürtük ifadesini kullandı.
Evet.
Siz muhalefet temsilcisi olarak bunu nasıl değerlendirirsiniz ve bu ortamın ortadan kaybolması için neler yapacaksınız?
Canan Hanım, ben konuşmamın başından beri Türkiye'deki siyaset ikliminin ne kadar kutuplaştığını anlattım. Dolayısıyla bu siyaset iklimindeki kutuplaşma ve sert söylemler toplumu da ayrıştırdı. Yani toplumun birbirine olan toleranslı bakış açısını ortadan kaldırdı. Ama bunun müsebbibi iktidar tabii. İktidarın neden olduğu bir süreçtir. Onun zorlamaları ve onun getirdiği koşulların dayatmasıdır bütün bunların her biri. Yani şimdi bakın <clears throat> Zeytinli Festivali yapılacaktı, iptal edildi. Niçin iptal ediliyor? Yani orada kaymakam doğru düzgün gerekçe bile gösteremiyor. Mersin'de festival iptal edildi.
Evet.
Tunceli'de festival iptal ediliyor. Ya siz insanların bir araya gelmesinden ve üstelik bir türkü, bir şarkı ya da bir müzik ya da bir şiir, her neyse yani sonunda bir insanlar bir şekilde sosyalleşecekler, beraber olacaklar. Festivaller bunun için çok önemlidir. Bütün dünyada çok belli başlı ülkelerin şehirleri festivalleriyle anılır ve bunu milyonlarca turist de çekerler. Biz kendi insanımızı dahi bir araya getirmekten uzak bir anlayışı savunan bir devlet anlayışındayız. Bu tabii ideolojik temelli bir anlayış. Yani o festivalleri yasaklayan anlayışın altında kendi düşüncesindeki insanlar bir araya gelse onları yasaklama mantığı yok. Türkülerin söyleneceği, müziğin yapılacağı, insanların bulunmasını engellemeye çalışıyorlar. Tamamen bir ideolojik bakış açısı. Bu ideolojik bakış açısı işte dolayısıyla bütün adli uygulamaları da ne yazık ki yansıyor. Tabii Türkiye'de hem siyasetçi hem sanatçı hem herkesin, ben şunu da altını çizerim, yani kullandığı her sözcüğü <laughs> söylerken bunun bir yandan cımbızlanarak ayıklanacağını ve başka yönlere çekilebileceğini tahmin etmeleri gerekir. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Çok doğal ortamda bir söz söylersiniz belki ya da arkadaşınıza bir şey söylersiniz ama arka planda başka yerlere servis edilebilir bu tablolar ve sonuçta tahmin edemediğiniz başka sonuçlara evrilebilir. İşte iktidarın Türkiye'ye getirdiği Anlayış budur. Bir ideolojik anlayış içerisinde insanları da kategorize ederek bu tür uygulamalarla karşı karşıya gelinebiliyor. Dolayısıyla herkesin her ortamda, kameralar önünde ya da başka yerlerdeki çok dikkatli konuşmalarının olması gerektiğini ben siyasi olarak zaten bilirim. Ama anlaşılıyor ki bundan sonra herkes bir söylerken <laughs> bir kez daha dikkat edecek ki bu iktidar uygulamalarıyla karşılaşmasın.
Evet. Aslında hepimize otosansür uygulamamızı söylüyor iktidar biraz. Öyle bir durumdayız <laughs> galiba. Yani biz zaten medya olarak epeydir üzerimizde bu sansür baskısı var da vatandaşlara da uyguluyor onu.
Yani iktidarın getirdiği nokta bu. Halbuki bütün dünyada insanlar özgürce her şeyi söylerler, yaşarlar ve bunların her biri ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilir.
Evet.
Ama ülkemizdeki bir gerçekliğin altını çizdim. İktidarın kendi hayat alanını korumak için dayattığı bir takım uygulamalar maalesef çokça yaygınlaştı ve süre gidiyor.
Evet. Çok teşekkür ederim Levent Bey. Vakit ayırdığınız, katıldığınız için, değerli görüşleriniz için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.